Değerli izleyenler, Ekotürk ekranlarından mutlu günler. Ben Naz Özdeğirmenci. Gün ortası programımızla karşınızdayız. Bugün bir değişiklik yapalım dedik. Gün ortasında genelde sektör programlarımız oluyor. Bugün çok keyifli bir konuyu işleyeceğiz. Tekvando sporunu biraz sektörden uzaklaşalım. Tekvando sporunu deneyelim. Çok kıymetli misafirlerimiz var. Çağrı Kızıl var misafirimiz. Tekvando Okulu kurucusu, milli sporcu ve antrenör ve onun gerçekten çok başarılı, ülkemizi dünyada temsil eden, bayrağımızı sallandıran kıymetli sporcularımız var. Mona ve Meryem var yanımızda. Onları tanıyacağız. Tekvando sporunu öğreneceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Ee, sizi tanıyalım öncelikle hocam. Çağrı Kızıl kimdir? Tekvando sporuna ne zaman başladı? Nasıl başladı? Sizin hikayenizi dinleyelim, sonra sporcularımızı da dinleyelim.
Tabii ben Çağrı Kızıl, otuz iki yaşındayım, İzmirliyim. Tekvando'ya sekiz yaşında Manisa'da başladım. on dört yaşından itibaren milli sporculuk yaptım. Birçok başarı imza attım. Akdeniz Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği mezunuyum, bölümü mezunuyum. iki bin on üçten itibaren antrenörlük yapıyorum. Birçok sporculuğumun yanında artık antrenör olarak uluslararası ve Avrupa şampiyonalarında başarılar kazandık. Aynı zamanda kendi branşım olan antrenörlerin Antrenörler Günü'nün kurucusuyum. Her yıl yirmi bir Haziran'da tüm ülkemizin ve dünyada kutlanan Antrenörler Günü'nün kurucusuyum. Bununla da gurur duyuyorum. Meryem, Mona gibi birçok başarılı sporcum var şu anda. Ülke, aktif olarak turnuvalara giriyoruz. Ülkemizi temsil ediyoruz.
Evet, birçok başarılı sporcuya öncülük ediyorsunuz. Siz onların antrenörü, aynı zamanda ailesi gibisiniz.
Evet.
Meryem'le başlayalım. Meryem'cim, seni tanıyalım. Ee, kaç, e, ne zaman doğdun, ne zaman başladın? Bu sporda çok başarılısın, ben biliyorum ama bizi izleyen seyircilerimiz de duysun istiyorum senin ağzından.
Teşekkürler.
Biraz başarılarından bahset bize.
iki bin beş Kanada doğumluyum. on beş yaşındayım. Ee, iki bin on sekiz iki bin on dokuz Yıldızlar Türkiye şampiyonuyum. iki bin yirmi Gençler Türkiye şampiyonuyum. Yaklaşık on üç on dört tane uluslararası şampiyonluğum var. İsveç Başkanlık Kupası üçüncüsüyüm. Dubai Başkanlık Kupası şampiyonu. Avrupa ikincisi ve Avrupa Kulüpler şampiyonuyum.
Harika.
Ee, dört yaşımda jimnastikle başladım bu spora. altı yaşıma kadar. Ee, ardından tekvando ile tanıştım. Babamın yakın bir arkadaşı sayesinde. Tekvando hayatıma bu şekilde başladım.
E, peki tekvandoya bir merakın olduğunu ne zaman fark ettin? Ailen mi seni yönlendirdi yoksa bir dövüş sporlarına ilgin var mıydı küçükken?
Vardı tabii ki de dövüş sporlarına bilgim, Kung Fu Pandalar, filmler, zaten hiperaktif bir çocuktum. Ve, e, dövüşmeyi de çok seviyordum böyle sürekli. Babam dedi ki ne yapalım, tekvandoya gönderelim.
Bu şekilde.
O şekilde başladın. Çok da güzel olmuş.
Evet.
Şimdi diğer sporcumuza geçelim. Mona, aslında Mona'nın çok da özel bir hikayesi var. Kendisi İran vatandaşı ama çok başarılı bir sporcu. Kendi hikayesini dinleyeceğiz. Çok e, iyi Türkçesi yok ancak hocası da ona yardımcı ol- olacak eminim ki. Birazcık senden dinleyelim Mona'cığım. Çok zorlamana gerek yok kendini. Ne zaman doğdun, nerelisin, Türkiye'ye nasıl geldin?
Merhaba, benim adım Mona. on dört yaşındayım. Asya şampiyonuyum. İranlıyım. Ee, e, e, Tekvando'da İran'da başladım.
Hı hı.
İran şampiyonu oldum. iki bin on dokuz yıldan Asya şampiyonu gittim. beş maç kazandım ve şampiyon oldum. Çok zorunluluk çektim ee, ve Türkiye'ye geldim. Ee,
Evet, Türkiye'ye geldin ve Türkiye'yi şimdi temsil etmeye hazırlanıyorsun sanıyorum ki.
aynen.
Ee, onun da detaylarını alacağız. Daha henüz vatandaşlığın yok ama umuyoruz ki senin gibi başarılı sporculara e, vatandaşlık desteği olacak. E, bazı desteklerde, görüşmelerde gerçekleşir ileriki zamanlarda. Sen de e, Asya şampiyonusun değil mi?
Asya.
Bu aslında çok büyük bir şey çünkü gerçekten e, Kore'nin ana vatanı, E, özür diliyorum, Tekvando'nun ana vatanı Kore ve gerçekten azılı vat- rakiplerin vardı şampiyonada.
Evet.
Kimlerle yarıştın? Biraz bahseder misin?
Birinci maçta Kore'de maç yaptım, nakavt ettim.
Hı hı.
İkinci, e, ikinci maçım e, London'dı. O da nakavt ettim. E, üçüncü maçım şey Katar maçı yaptım.
Katar'da.
O da nakavt oldu. E, dördüncü maçım Tayland maçı yaptım. O da otuz bir on bir e, maçı kazandım.
Evet, hepsini yerle bir etmişsin. Gerçekten bugün stüdyomuzda bomba gibi konuklarımız var. Çok güvenli bir ortamdayız. Hocam size geçelim. Türkiye hangi noktada duruyor tekvando sporunda? Başarılarımız neler? Ee, aktif olarak yapan milli sporcularımız kaç tane var?
Şu anda e, Türkiye Tekvando'da, dünya tekvandosunda gerçekten dünyanın en başarılı beş ülkesinden biri. E, uzun zamandır iki bin yılında olimpik olan tekvando branşı, olimpiyatlarda ülkemizin en çok madalya kazandığı branşlardan biri. Düzenli olarak her olimpiyatta ülkemizi e, gururlandırıyoruz. Tekvando'da çok iyiyiz gerçekten. Özellikle e, iki binli yıllardan iki bin onlu yıllara kadar Bahri Tanrıkulu dünya şampiyonumuz ve olimpiyat şampiyonumuz Servet Tazegül e, ile birlikte bir büyük bir ivme kazandı tekvando.
Hı hı.
iki bin onlu yıllardan sonra onların tekvandoyu bırakmasından sonra da kadın takımımız gerçekten dünya şampiyonluğunda şu anda. İşte Nur Tatar üçüncü kez olimpiyat madalyası almak üzere iki bin yirmi bir yılında. Yine iki bin yirmi bir yılında Tokyo'da yapılacak olimpiyatlarda dört tane kadın sporcumuz ülkemizi temsil edecek.
Hı hı.
Bizim de en büyük hayalimiz ve hedefimiz iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarında kendi sporcularımın yarışması. Şu anda Meryem, Mona Asya şampiyonu ve e, arkadaşları birçok e, başarılı sporcum dünyada sıralamada ilk yirminin içerisinde. E, hedefimiz olimpiyat, bunun için çalışıyoruz. Az önce Mona bahsetti ama e, ben belirtmek istiyorum, çok büyük bir başarı. İran'dan bir genç kızın çıkıp e, o zorlu şartlarda, biliyorsunuz İran'da biraz sıkıntılar var ve e, erkek antrenörle bile çalışamıyorlar.
Evet.
Bir kızın çıkıp Kore'yi nakavt etmesi, Tayland'ı yenmesi, e, Asya şampiyonu olması büyük başarı.
Çok başarılı bir sporcu. Dediğiniz gibi İran'da e, kadın sporculara karşı bazı kısıtlamalar olduğu için aslında Türkiye'ye geliyor ve e, babası da büyük fedakarlık, ailesi büyük fedakarlıklar yapıyor.
İnanılmaz. Kesinlikle. Evet.
Gerçekten çok da şanslı bir sporcumuz.
Ben inanıyorum ileride ülkemize dünya şampiyonluğu ve olimpiyat madalyası getirebilir Mona.
Hı hı.
Zaten bunu başardı. Şu anda da çok iyi çalışıyor. Çok disiplinli bir kız. Tek hayali bu. Ee, gerçekten umarım bu vatandaşlığı alabilirse Türkiye'ye geçmişte Naim Süleymanoğlu gibi büyük başarılar kazandıracak.
Evet. E, hocam biraz da tekvando sporunu tanıyalım. Bir e, savunma sanatı, savaşçı sporu.
Evet.
Ancak sizden dinleyelim. Vücudun hangi bölümleri ağırlıklı olarak kullanılıyor tekvandoda? E, mesela müsabakalarda ne yapıl, yapılması yasak? Hangi e, hareketlere karşı bir kısıtlama var?
Evet.
Sanıyorum ki tekme ağırlıklı ama biraz da sizden dinleyelim.
Hı hı. Tekvando Kore kökenli, Güney Kore'nin uzak doğu sporu. Eskiden bir savaş sanatıymış ama tam anlamıyla bir savunma sanatı.
Hı hı.
Tekvando olimpik bir spor, belirttiğim gibi. Dolayısıyla çok güvenli. Aileler çocuklarını gönderirken e, içleri çok rahat etsin. Ben yirmi yıla yakın müsabakalara girdim. Ne burnum kanadı, ne burnum kırıldı, ne bir yerime bir şey oldu. E, kızlarımız da her zaman çok güzel.
Hı hı.
Çünkü olimpik bir spor, tamamen güvenli bir spor. Olimpiyat Komitesi bir sporun olimpiyatlarda yer alması için gerekli tüm güvenlik ortamını sağlıyor. Yoksa sporu olimpiyatlardan çıkartıyor.
Hı hı.
Ee, Tekvando daha çok tekmeye e, ağırlıklı bir spor. Ancak yumruk da kullanıyoruz ve bundan çok ciddi puanlar alıyoruz. Ee, elektronik bir sistemimiz var. Ee, vücudumuzun her yerinde koruyucular var. Eskrime benzetiyorum bu yönüyle ve satranca. Rakip bir hamle yapıyor. Buna karşılık hamleler yapıyoruz. Puanlar alıyoruz. Elektronik bir sistemde puanlar çıkıyor. Bu sayede Grand Prix'lere katılıp puanlar toplayıp aynı tenisteki gibi e, olimpiyatlarda, dünya şampiyonalarında yarışıyoruz. E, çok gerçekten hani ben bir antrenör olarak ve bir eğitimci olarak birçok branşa hakimim. Tenis yapıyorum, tenis antrenörlüğüm var, yüzme antrenörlüğüm var, futbolla ilgileniyorum her erkek gibi. E, tekvandoyu gerçekten çocuklara öneriyorum. Hem fizik olarak, e, duruş olarak e, özellikle kız çocuklarına çok yakışıyor. E, Tekvando ile uğraşan
Kaç yaşında başlanılmalı tekvandoya?
mutlaka dört altı yaş, dört yedi yaş arasında başlanılmalı. Çünkü jimnastiğe benziyoruz. Küçük yaşlarda başlarsanız, başlatırlarsa başarı gerçekten kaçınılmaz oluyor. Ama belli bir yaşın üstünde tekvandoya başlamak da biraz riskli oluyor. Çünkü esneklik vesaire kaybolduğu için zorluk çekebiliyorlar. Eğer ki hedefleri milli sporcu olmaksa küçük yaşta başlamalılar.
Küçük yaşta. Mesela ben e, bugünden itibaren çok ilgi duydum tekvando sporuna ve kafama koydum. Milli sporcu olmak istiyorum. Sizce böyle bir şey mümkün mü?
Yani bence imkansız diye bir şey yok ama mümkün değil <laughs> açıkçası.
Mümkün değil. E, hem yaşımdan dolayı herhalde hem de e, antrenman bir altyapım olmadığı için sanıyorum ki.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, çünkü çok e, gerçekten günde iki saat antrenman yapıyorlar ve çok e, ciddi bir performans sergiliyorlar. Beslenmeleri, uykuları, diyetlerine kadar o kadar önemli ki e, kendilerini adıyorlar. Dolayısıyla şu anda mesela Meryem ve Mona on beş yaşında. Geçen hafta bir üniversitede testlere girdiler. E, profesyonel olimpik sporcularla aynı seviyede çıkıyor dereceleri. Sıçramaları, kuvvetleri, kas yapıları e, çok ciddi anlamda gelişim göstermiş durumda. E, bu bir yandan da bu tecrübe ve küçük yaşında etkisiyle birlikte ileride sonradan başlayan biri onlarla mücadele edemiyor.
Edemez. Evet, küçük yaştan başladıkları için.
Evet.
Hani bir sporcu disiplini denen bir şey vardır. İşte beslenme düzenine çok dikkat edilir, uyku e, keza çok önemlidir.
Kesinlikle.
O, uydukları bir program var. Mesela sizin bir tekvando okulunuz var. Siz onlara e, bir program, bir çizelge oluşturuyor musunuz?
Kesinlikle. Bunu en güzel örneği Meryem'dir. Meryem anlatırsa çok sevinirim. Nasıl bir hayatı var, nasıl besleniyor, sabah nasıl yatıyor.
Lütfen.
Ee, şöyle söyleyeyim, her şeyin programlı, bir sisteme dayalı. Belli bir sürede yemek yiyorum, belli bir sürede antrenmana gidiyorum, belli bir saat uyku alıp belli bir saat ders çalışıyorum. Bir sporcuyum, aynı zamanda bir öğrenciyim de. Ee, şimdi bir gün maçta oluyorum, ertesi gün derse giriyorum. Bu geçişler zor oluyor.
Hı hı.
Ee, bunun için belli program lazım, tekrar dediğim gibi. Sabah uyanıyorum, önce kahvaltımı yapıyorum ya da bazen maça bağlı olduğu süre antrenmanlarımız oluyor, koşularımız. Bu Çağrı'cımın bize yazdığı programa bağlı. Kalkıyorum sabah, okula gidiyorum, geliyorum, e, derslerimi çalışmaya çalışıyorum elimden geldikçe. Bu konuda sınıf arkadaşlarım, öğretmenlerim bana yardımcı oluyorlar.
Hı hı.
Ardından tekvandoya gidiyorum, geliyorum, kitap okumam gerekiyor, ailemle vakit geçirmek istiyorum. İki tane kız kardeşim var benim de.
Ay, ne güzel.
Onlarla, <laughs> onlarla vakit geçiriyorum. Ardından tekrardan ders çalışıyorum çünkü lise öğrencisiyim ve ödevlerimiz ağır bildiğiniz üzere.
Lise ikinci sınıftasın sanıyorum.
Bu yıl evet onuncu sınıfa geçtim.
Bu yıl ikinci sınıftasın. Hedefin ne peki üniversite için?
Ee, Besyo olabilir, beden eğitimi öğretmenlik.
Ders yok. Çok güzel.
Ayrıca e, ben yemek yapmayı da çok seviyorum.
Hı hı.
Hani tekvandocu olmasam galiba aşçı olurdum.
Gerçekten mi? Ne güzel.
Evet.
Çok da farklı hobilerin var açıkçası, evet.
Evet.
Peki tekvandonun böyle hayatına kattığı işte bir disiplin, Den söz edebilir miyiz? Sence hayatına ne gibi yansımaları oluyor?
Tabii ki de.
Çünkü tekvando milli sporcusun aynı zamanda.
Evet.
Beslenme düzeninden bahsettin, uyku düzeninden bahsettin ama hobilerine de zaman ayırıyorsun. Başka mesela e, yani şöyle bir genel e, görüş vardır ya, işte dövüş sporlarında fiziksel olarak çok kuvvet harcıyoruz. Ve bu hayata, hayatına yansımaları ne şekilde oluyor? Yani mesela e, daha sabırlı mısın? Ne diyebilirsin bununla ilgili?
Öncelikle diğer insanlara göre çok daha sağlıklı oluruz vücut yapımız olarak.
Öyle mi? Hı hı.
Aynı zamanda girdiğimiz maçlar sayesinde çok yönlü düşünebilme, belli bir saniyede belli bir yere belli bir şiddetle vuracağım ve bunun karşılığını da düşünmem lazım. Burada çok yönlü düşünme, tüm hayatımıza etki olacak şekilde stres altında, baskı altında iyi hareket etme, planlı bir yaşam yaşama. Bunlar gibi daha birçok faydaları var tabii ki de.
Evet, yani sakinlik, dinginliğin yanında aynı zamanda zihinsel bir aktivite de söz konusu burada.
Evet. Evet.
Ee, evet.
Küçük yaşta çocuklar spora başladığında, bu disiplini aldığında en çok sevdiğim şey artık o mesela küçük yaşta dört yaşında spora başlamış bir çocuk lise birde şunu demiyor. Anne ben bugün okula gitmeyeyim demiyor.
Demiyor.
Çünkü öyle bir şey bilmiyor.
Hı hı.
Alışmış, spora gidiyor ve bunun bir iş olarak görüyor. İleride de iş hayatında bugün işe gitmeyeyim diyemeyeceği gibi maalesef şu anda spor yapmayan çocuklarda bazen işte aile dostları vesaire karşılaşıyorum, çok üzülüyorum. Ee, genelde bilgisayar başındalar, duruşları bozuk, fizik yapıları bozuk, konuşmaları bozuk, ee, Türkçeleri gerçekten çok kötü ee, ve bir disipline sahip değiller.
Hı hı.
Ee, aileler de bir zaman sonra aslında spor yapan çocuklar ailelerini de disipline sokuyor. Her gün belli saatte gidip gelmeleri gerekiyor. Belli şeyleri yemeleri, tüketmeleri gerekiyor. Aile de bilinçleniyor ve onlar da daha sağlıklı ve daha huzurlu oluyorlar. Ben böyle düşünüyorum. Ee, çocuğu spor yapmayan aileler daha rahat. Biliyorsunuz bu pandemiyi de yaşadık ve devam ediyoruz. Evde insan yattığı zaman hep yatası geliyor. Hep hareket etmek istemiyorsun ama vücut aktif olduğunda ne kadar ağır bir işten bile gelsen evde duramıyorsun.
Evet, evet.
Diyorsun ki bir spor yapayım, bir hareket edeyim, bir arkadaşımla buluşayım. Ee, hareket ettikçe insan daha mutlu ve huzurlu oluyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla spor yapan bir çocuğunun olması aileyi de etkiliyor pozitif olarak.
Evet. Peki e, bu pandemi döneminde sizin antrenmanlarınız çok yoğun biliyorum.
Hı hı.
E, Mart, Nisan, Mayıs aylarında bir sekteye uğradı mı acaba? Antrenmanlarınıza devam edebildiniz mi?
Açıkçası çok üzüldük. Dünya şampiyonasını kaçırdı Meryem.
Hı hı.
Türkiye şampiyon oldu bu yıl. Dünya şampiyonasına yarışacaktı. Onun gibi birçok sporcum da haklarını kaybetti. Çünkü turnuvalar iptal oldu. Biz ne yaptık? Online eğitime biz de geçtik.
Hı hı.
Çok hızlı. Her gün antrenman yapmaya çalıştık. Hemen hemen. Düzenli programlarını verdik. Diyetisyenimiz onlarla ilgilendi. Psikologumuz onlarla ilgilendi. Kanada, Amerika, Sırbistan, Bulgaristan, Ukrayna gibi takımlarla Online antrenman yaptık. Çok keyifli oldu. Oradaki yabancı sporcularla, yabancı antrenörlerle antrenman yapmamız hem onların motivasyonu düşmüştü çünkü, arttırdı.
Evet.
Bir gün Ukraynalı antrenörün antrenmanına giriyorlar. Farklı bir şey görüyorlar. Farklı, o şakalaşıyor onlarla. Bir gün işte Amerikalı hocayla giriyorlar. Bir gün Koreli. Böyle onları her hafta bir ülkeyle antrenman yaptırıp böyle pozitif tutmaya çalıştım.
Evet, ne kadar farklı bir noktaya evrildi aslında dünya pandemiden sonra.
Hı hı.
Peki bundan sonrası için ne düşünürsünüz? Sizce o dijital e, taraftan, yani ekranın arkasından antrenman neydi? Yani sizin deneyimleriniz nasıl oldu? Nasıl hissettirdi?
Ben onları motive ederken açıkçası içim kan ağladı. Çok e, gerçekçi ve sıcak değil. E, burada aslında bir şey kazandı çocuklar. Şu anda onun farkındayım. E, tüm sporcular ve hatta tüm öğrenciler e, kendi disiplinlerini kazandılar. Artık çocuk kendisi eğer bilgisayarını açıp o ekranın karşısında oturuyorsa bu müthiş bir şey. Gerçekten bunu sağladı. E, çocuklar kendilerinin farkına vardı. Ama e, dediğim gibi asla spor uzaktan olmuyor. Eğitim bence uzaktan olmuyor. İnşallah bir an önce son bulur. Çünkü canlı temas, o arkadaşlık ortamı, o sosyalleşmeye herkesin ihtiyacı var.
Evet, kesinlikle doğru söylüyorsunuz. E, biraz Mona'ya geçelim. E, Mona'nın hikayesini dinledik zaten. İran vatandaşı olduğunu biliyoruz. Türkiye'ye geldi. Çok da başarılı bir sporcumuz. Şimdi bu vatandaşlık alınması gerekiyor değil mi? Şamp e, maçlara katılınması, olimpiyatlara katılması için Mona'nın.
Ee, açıkçası böyle bir elimde şey olsa imza atarım. Kendi hayatımı koyarım. Mona çok başarılı bir kız. Yani onu işte Meryem'in yanında bizim takıma kabul ederken e, gerçekten heyecanlandım. Çünkü tanıyordum onu İran'dan. Başarılarını da takip ediyordum. Ee, şimdi ülkemizde kendisi işte Kağıthane'de bir ev aldı babası. Oraya yerleşti. Ancak vatandaşlık için yeterli e, gelmedi.
Aslında Cumhurbaşkanlığı, yani devlet politikası olarak da sporculara çok ciddi destekler olduğunu da duyuyoruz, biliyoruz. Bir vatandaşlık programı yok mu acaba başarılı sporculara yönelik?
Ee, başarılı sporculara yönelik bir vatandaşlık çalışması var. Cumhurbaşkanımız bununla çok ilgili ve destekliyor.
Hı hı.
Özellikle böyle Türk bayrağını gerçekten temsil etmek isteyen kişilerin bence e, spor uluslararası bir şey. Eğer sporcu bunu istiyorsa, bayrağımızı temsil etmek istiyorsa o Türk vatandaşı olmalı. E, ancak yaşı küçük e, şu an için. E, genelde bunu olimpiyata gitmek üzere olan sporculara yapılıyor.
Hı hı.
E, Mona şu anda on dört on beş yaşında. Belki iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarına gidebilir. Bence gider. Asya şampiyonu. Dünya şampiyonu da olacak.
Kaç yaşında olması gerekiyor minimum?
Ee, bir sonraki olimpiyatlara yaşı yetecek.
Paris Olimpiyat yetecek. Aha.
Ancak puan alamıyoruz. Kötü olan o. Çünkü şu anda Mona'nın, işte biz bir ay sonra Meryem'le Zagreb'e gideceğiz. Sonra da başka bir uluslararası turnuvamız var. Mona oralarda yarışıp puan toplamalı.
Hı hı.
Maalesef şu an onu yapamıyoruz.
E, elimizden geleni yapacağız inşallah. E, bir ev, bir şey, bir şekilde bu
Evet, bir sonuca e, ulaşacaksınız eminim.
inşallah.
Çünkü başarılı bir sporcu, yani mutlaka e, iyi bir noktaya da gelecek.
Ve kesinlikle
Buradan da sesimizi duyurmuş olalım.
İnşallah.
E, sizin çok da güzel bir tekvando okulunuz var. Aslında Türkiye'de ses getiren bir okul. Biraz da sizden e, okulunuzu tanıyalım.
Ee, Ben küçük yaşlarda başladım tekvandoya ve e, dünyayı gezme fırsatım oldu spor yüzünden. Genelde e, ülkemizde bizim branşımız hep böyle merdiven altı, işte kötü salonlar, o kötü bir koku, e, böyle yapılıyordu. Fakat ben işte yurt dışına gittiğimde oradaki kulüpleri, oradaki sistemi gördüğümde hep elit, tertemiz, hijyenik koşullar, böyle lüks salonlar gördüm. Çocuklar orada çok mutlu. Kendi milli takım kamplarında böyle çizer yazardım ajandama. Şöyle hayalim var, işte böyle salon olacak, işte tasarımı şöyle olacak.
İdealize ettiniz aslında orada gezerek.
Evet, hep bir hayalim vardı. En sonunda bunu gerçekleştirme fırsatım oldu. iki bin on dört iki bin on beş yılında. Gerçekten bana çok güldüler. Dediler ki ya bu kadar, bu tasarıma gerek yok, bu kadar lükse gerek yok. Aslında lüks değildi. Çocuk kendini orada iyi hissetmeli, temiz olmalı, koşullar, en iyi malzemelerle antrenman yapmalı. Gerçekten ülkemizde bir yenilik oldu. Benle dalga geçenler bir zaman sonra salonlarını yenileme ihtiyacı duydu. Şu anda ülkemizde daha güzel koşullarda tekvando yapılıyorsa birazcık payım olduğunu düşünüyorum.
Evet, onlara öncülük etmişsiniz. İlk başta belki size karşı çıktılar ne gerek var diye ama sonra örnek almak durumunda kaldılar.
Evet.
Kaç öğrenciniz var hocam?
Evet, çünkü şu anda iki yüz elli öğrencim var.
Hı hı.
Bunların yaklaşık altmış yetmiş tanesinin yurt dışında başarılı, yani madalyası var. Uluslararası. Yaklaşık on dört ülkede kupa aldık. Farklı ülkede İstiklal Marşımızı dinlettik. Türk bayrağını dalgalandırdık.
Çok büyük bir başarı gerçekten.
Evet, yani bir sempati oluştu. Ee, hem kulübümüze karşı, işte bizim artık sarı eşofmanlarımız meşhur oldu. Havalimanında gören, fotoğraf çekiliyor, yurt dışında gören, hele bir stadyuma girdiğimizde tüm tekvandocular ve normal vatandaşlarımız e, takip ediyor.
Hı hı.
Meryem'in de aynı şekilde. İlk başlarda mesela Meryem'in de işte kapalı olması, aa kapalı spor yapar mı vesaire bir şeydi ama şimdi işte Meryem'i sarı eşofmanlı görünce aa hemen tanıyorlar.
Tanıyorlar.
Hemen bir resim çekilip bir hayranlık, bir şeylik doğuyor. Gerçekten sporcu kaliteli giyinmeli, temiz koşullarda antrenman yapmalı, hijyenik olmalı, kendini mutlu hissetmeli.
Hı hı.
Ben tüm ülke sporumuzda gelişimin işte futbolda da, basketbolda da güzel soyunma odaları, güzel toplar, güzel alanlar, kaliteli zeminler, ülke sporunun geliştireceğine inanıyorum.
Evet, çünkü kişisel disiplinin yanında aslında e, bulunduğun ortamın da temiz olması, özenli olması insana bir motivasyon kaynağı diye düşünüyorum.
Evet, evet. Kesinlikle sporcu güzel bir eşofman giydiğinde kendini daha iyi, daha güçlü hissediyor, daha bir gururlu hissediyor, daha e, hareketlerine daha dikkat ediyor.
Hı hı.
Bu her ortamda böyle olmalı yani. Tüm iş sektörlerinde de ben ortamların güzel ve hijyenik olması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Çağrı Hocam, mesela şehir dışından e, mutlaka tekvando meraklıları sizle iletişime geçiyordur. Sizin okulunuzda bir yatılı bölümü de var mı şehir dışından gelip ders almak isteyen öğrenciler için?
Açıkçası e, ülke içinde buna çok izin vermiyoruz. Çünkü e, çoğu başarılı sporcu bu konuda talep ediyor ve arıyor. Ancak onların antrenörleri var, kulüpleri var. E, etik olarak bunu uygun görmüyorum.
Hı hı.
Ancak Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan, Bosna Hersek'ten, Sırbistan'dan birçok sporcu geliyor. Onları misafir ediyoruz, ağırlıyoruz. Ee, uygun kulübümüze yakın güzel bir otelde ağırlıyoruz. Bizle kamp yapıyorlar. Şu anda Ukrayna milli takımıyla Bulgaristan milli takımı bizle antrenman yapmak için bekliyorlar. Pandemi yüzünden kabul etmedik şu an. Ama inşallah pandemi sonrası onları da ağırlayacağız.
Peki, çok kısa bir vaktimiz var. Kişisel merakımdan soruyorum. Daha çok kızlar mı e, talep ediyor bu spora karşı, yani yap, mer- meraklı, yoksa erkekler mi? Çünkü baktığımız zaman aslında ben böyle dün ufak bir araştırmaya girdim. Daha çok kız sporcularımızı gördüm ve gurur duydum. Siz ne dersiniz? Bu oran nedir sizin okulunuzda?
Maalesef bu tablet ve oyunların, e, spor oyunlarının yaygınlaşmasından sonra erkekler biliyorsunuz küçük yaşlarda biraz daha geriden geliyor. Kızlar daha çabuk olgunlaşıyor ve hedef ve hayalleri oluyor. Erkekleri e, antrenmanlara getirmekte zorlanıyoruz.
Hmm.
Yoksa erkeklerimiz çok yetenekli, Türk erkekleri ve daha geçmişten de bu yana e, bizim gibi uzak doğu branşlarında çok başarılıyız. Şu an için genel olarak spor sektöründe erkek çocuklar birazcık çabuk vazgeçiyor. Ailelerde e, iş ve hayatlarının yoğunluğundan bu konuda ilgili değiller ama kızlar çabuk hedef koyuyor ve çok disiplinliler kız çocuklarımız. Dolayısıyla kızların başarısı önde gidiyor. Ancak erkek olup da çok başarılı tekvandocularımız var. Sadece oran olarak eskiden elli elli iken yüzde şu anda yetmişe otuza kadar düştü. Erkeklerin daha çabuk oyuna adapte olup evden çıkmak istemiyorlar, arkadaşlarıyla oyun oynamak istiyorlar. Bu gelecek için gerçekten korkutucu e, maalesef.
Evet.
Ama kızların da işte bu erken yaşta disiplin olmaları tabii ki sporda başarımızı arttırıyor.
Evet, gerçekten çok teşekkür ederim. Bize ayrılan sürenin de sonuna geldik. Çok kıymetli bir yayında. Çok parlak e, sporcularla tanıştık. Yine aynı zamanda iyi, başarılı bir antrenörleriyle tanışma imkanımız oldu.
Teşekkürler.
Değerli izleyenler, gün ortasının bugünlük sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok keyif aldım. Ben Naz Özdeğirmenci. Gün ortasının hemen ardından ajansta günün en sıcak haberlerini sizlere aktarıyor olacağız. Ekotürk ekranlarından ayrılmayın.